Selamünaleyküm hanımlar, Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda daha öncesinde kare formunu yaptığımız çok basit kutu teknik lifimizin e, kese formunu yapacağız. Birlikte takım olduğu için aynı renkleri kullanacağım yine. Tığım sekiz numara ama iki numaradan sekiz numaraya kadar elinize uygun olan numarayı, rahat örebildiğiniz numarayı tercih edebilirsiniz diyorum. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz, sadece destek olmanız açısından rica ediyorum bunu. Hemen bunları kenara çekerek başlayalım. Şöyle açık pembe ile başlayacağım ben. Bismillahirrahmanirrahim deyip ilk ilmeğimizi atalım. İlk ilmeği attıktan sonra bir tane gevşek, bir tane sıkı zincirimi çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bir doladım. İlk çektiğim gevşek zincirin içinden tığımı geçirip bir ilmek çıkardım. İkinciyi doladım. Bir ilmek, üçüncüyü doladım. Bir ilmek. Üç tane çıkardım, dibinden tuttum, ipimi aldım, bütün ilmeklerden geçirip şurada kalan ilmeğin arasından tığımı tekrar geçirdim. Hepsini bir düzenleyip ikisini birlikte kapattım ve zincirimle sabitledim. Bir fıstığım oluşmuş oldu böylelikle. Tekrar uzatıyorum. Sardım. İlk fıstığın tepesine bir, iki ve üç. Toplayıp kapattım, aynı şekilde zincirimle sabitledim. iki oldu. bir, iki ve üç. Tuttum dibinden, topladım, kapattım ve sabitledim. üç oldu. Bu şekilde altı tane üst üste fıstığımızı hazırlayalım. üç, altı tane fıstığımı üst üste yaptım. Burada tekrar uzatıp bir, iki, üç tane sarıyorum. Ama bunu toplamayacağım. Şimdi kapatmayacağım. Üzerine ipimi aldım. Hemen bir tane geriye ilk bağlantıya döndüm. üç tane de buraya ilmeğimi sardım. Tekrar üzerine aldım. Yine kapatmıyorum. iki fıstık oldu tığımda. Bir sonraki bağlantıya tekrar battım. bir, iki, üç. üç tane de buraya sardım. Bu üç fıstığımı bakın tığımın üzerinde üç tane fıstığım var. Üçünü birlikte topladım. Aynı şekilde kapattım. Zincirimle sabitledim. Devam edelim. Uzatıyorum ilmeğimi, hemen bulunduğum noktaya yine bir, iki, üç defa sardım. İpi üzerine aldım. Şuraya yaptım ya, şimdi dibine. Tam dibine indim. bir, iki, üç. Bildiğimiz yıldız tekniği öğrenenler zaten bilir. Yine de yeni arkadaşlar için yavaş yavaş detaylı anlatmaya çalışıyorum. Dibine yaptım tekrar. İpimi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya. üç defa da buraya sarıyorum.
Yine üç fıstığım oldu bakın. Bu üç fıstığı birlikte topladım, kapattım ve sabitledim. Devam edelim aynı şekilde. Tepeye bir, dibine bir, İpi tekrar üzerine alıyorum. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık ve bu üç fıstığı birlikte toplayıp kapatarak sıranın sonuna kadar ilerliyoruz bu şekilde. Bakın bir tane kaldı. Tepeye, dibine ve şuradaki bağlantıya ben onu da hemen toplayayım. Evet, sonuncu üçlümü de topladım. Geriye çevirdim. Bulunduğum noktaya hemen yine üç defa sarıp tek başına, bakın sıra başını tek başına toplayıp kapattım ve sabitledim. Şimdi yine üçerli sarıp toplayacağız. Bir tepesine, bir dibine, İpi üzerine aldım. Bir tane de sonraki bağlantıya. Bu üçünü birlikte toplayıp kapatıp sabitliyoruz. Sıranın sonuna kadar yine aynı şekilde üçerli toplayarak gideceğim. Sıra sonunda çevirip tekrar burada yaptığımız gibi sıra başına bir fıstık yapıp kapatıp sonra üçerli devam ederek geleceğiz. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığım var. Burada da bir, iki, şu anda ikinci sıraya gidiyoruz. beş tane olana kadar döne döne devam edip yükseltip gelelim. Evet, şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş taneydi zaten zeminimiz. Yukarısı da aynı şekilde oldu. Yükseklikte bir, iki, üç, dört, beş oldu bu şekilde. Şuraya iki tane zincirimi çektikten sonra ipimi kesip şu şekilde düğümümü atıyorum. Şimdi koyu pembe rengimle devam edeceğim. Şöyle herhangi bir köşeden sabitleyeceğim. Ben ipi kırdığım yerden sabitleyeyim. Fark etmez, burası şart değil ama köşelerin herhangi birisinden geçirelim ipimizi ve ilk fıstığı buraya yapalım. bir, iki, burada dört saracağım. Teknik değişiyor çünkü kutu teknik ilerleyeceğim. Onun için dört sarıyorum. dört tane sardım, topladım, kapattım. Tekrar üzerine yine bir, iki, üç, dört sardım, doladım, tutuyorum. Bir sonraki bağlantıya. Burada dibine batmıyoruz. Bakın ikinci fıstığı bir sonraki bağlantıya yaptım. Bu iki fıstığımı birlikte topladım, kapattım, sabitledim. Tekrar bulunduğum noktadan bir fıstık, üç ve dört sardım. Üzerine aldım, tuttum. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık. Bu ikisini birlikte topladım, kapattım ve zincirimle sabitledim. Bu şekilde köşeye kadar gidelim. Şuraya kadar gelelim. Köşeye geldim. Şöyle bir bakalım. Buraya geldiğimizde burada artırmamızı yapacağız. Yine tepesine bir tane fıstık yapıyorum. dört defa doladım. Bunu tuttum dibinden tek başına topladım. Kapattım. Zincirimle sabitledim. Şimdi tekrar bunun üzerine bir tane fıstık. Üzerine aldım, tuttum, kapatmıyorum. Tam dibine ineceğim yine şuraya, köşeye. Köşeye indim. Bir fıstık da buraya sarıyorum. Bu ikisini birlikte toplayıp kapattım, sabitledim. Köşedeki artırma detayımızı bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi yine ikişerli toplayarak köşeye kadar gideceğiz. Köşeye geldiğimizde yine aynı detayı yapacağız. Artırma detayını her köşede yapacağız bunu. Son kısımda nasıl bitirdiğimizi birlikte yapalım yine. Şimdi bakın burayı döndük köşeyi. Buraya kadar ikişerli toplayıp geleceğim. Köşe detayı yapacağım. İkişerli toplayıp geleceğim. Köşe detayı. Şuraya kadar gelelim. Buradaki detayı en son birlikte yapalım. Evet, şöyle dört tarafında dolandım geldim. En son köşede bakın yine ikili topladım, kapattım burayı. Bulunduğum noktaya bir tane fıstık ipimi üzerine alıyorum. İlk yaptığım fıstığın tepesindeki bağlantıya batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Yine ikili toplayacağım. Batış noktalarım farklı. İkisini bir topladım. Kapattım, sabitledim. Şöyle bir tane de fazladan çekelim. İpimizi burada keselim. Bakın buranın köşe detayı da bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi beyaz ipimizle devam edeceğiz. Evet, beyaz ipimi aldım. Şöyle herhangi bir köşeden, ipi kırdığım köşeden sabitleyeyim. Buradan başlıyorum. Fıstığımı yaparak. Bir fıstık yaptım, topladım, kapattım, sabitledim.
Tepesine bir, ipi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir tane fıstık yapıyorum. Bu iki tanesini birlikte topladım. Kapattım, sabitledim. Yine aynı teknikle aynı şekilde devam ediyoruz. Tepeye bir tane, bir sonraki bağlantıya bir tane. Toplayıp kapattım. Köşeye kadar gidelim. Detayımız yine aynı. Bir kere de beyazla yapalım. Şöyle bir kenarı bitirip geldim. Yine köşedeyim. Köşeye geldiğimde bu noktada bir tane fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Toplayıp kapattım. Sabitledim. Tepesine bir, ipi üzerine aldım. Tekrar dibine indim. Pembenin köşesine. İki tane açık fıstığımı birlikte topladım. Kapattım. Köşe detayımızı bu şekilde oluşturduk. Aynı altta olduğu gibi. Biraz önce de söylediğim gibi şimdi bir tane bulunduğum noktaya, bir tane sonraki bağlantıya. İpi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya. İkisini toplayarak ilerleyeceğim. Köşede yine köşe detayı. Kenar kısmı ikişerli toplayarak son kısma kadar gelelim. Bütün etrafı dolandım. Köşeye geldiğimde bakın şöyle ikili topladım en son. Köşeye ikinci kez batmış oldum. Şimdi tekrar bir tepeye ipi üzerine aldım. Bir tane de ilk fıstığımızın üzerine. Şöyle yine buradaki kareyi oluşturacak şekilde ikisini bir toplayıp kapattım. Sabitledim. Uzattım hemen ilmeğimi, bir tane bulunduğum noktaya fıstığımı yaptım, topladım, kapattım. Tepesine bir, ipi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir fıstık. İkisini bir topladım, kapattım, sabitledim. Şimdi bu şekilde e, tekrar bir sıra daha dolanıp geleceğim. Burada ikişerli toplayarak gidelim. Köşe detayları aynı şekilde, sıra sonunda da aynı şekilde bitireceğiz. Bir sıra daha tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, şöyle parçayı tamamladım, geldim. İki sıra şeklinde beyazımı gittim. Aynı parçadan bir tane daha hazırlayalım. Şöyle benimki hazır. Önceden örmüştüm onu.
Köşe kısmından bunu birleştireceğiz. Şimdi şuradaki ilmeğimi hemen alabilirsem, evet. Şöyle alıyorum. İkisini köşe kısımlardan birleştirdim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle uzattım fıstık boyunca. Kapattım. Bir sonraki bağlantıya hem öndeki parçadan hem arkadaki parçadan geçiyorum. Sık iğne yaptım. Bir zincir tekrar uzattım. Bir örümcek yaptım. Kapattım. Bir sonraki bağlantıya hem önden hem arkadan geçtim. Kapattım. Zincirimle sabitledim. İki tane fıstığı geçtik. Şimdi şöyle bu taraftan bir iki tane olduğunda bakın şurası e, kese lifimizin ağız kısmı olacak. Burada uzattım. Bu tarafa sadece tek kat battım bu defa bakın. Bu tarafa batıyorum. Fıstığımı yaptım, topladım, kapattım. Üzerine bir fıstık, bir sonraki bağlantıya bir fıstık. Mantığımız aynı, kutu teknik ilerliyoruz yine. İkisini bir topladım, kapattım. Tepesine bir, bir sonrakine bir. Son iki fıstık kalana kadar bu şekilde gidelim. Şöyle şu noktaya kadar geliyoruz. Evet, son iki fıstığa kadar geldim. Şimdi burada direkt karşıya geçip devam edebiliriz. Şurayı e, tığ kısmında tamamlayabiliriz ya da bir örümcek yapıp dibine inip bu tarafa birleştirerek geçebiliriz. Ama ekstra geçiş yapmaya gerek yok. Tığlarken e, birleştirsek de mantıklı olur diye düşünüyorum. Onun için bakın iki tane kaldı burada köşede. Şurada bir, iki. Burada yine tepeye bir batıyorum. üç ve dört sardım. Kapatmadan ipimi üzerine aldım. Bakın karşı tarafı şöyle çevirelim kendimize. bir, iki fıstığı atlıyorum. Aradaki bağlantıya geçiyorum. İkinci fıstığımı buraya yapacağım. İkisini bir topladım. Kapattım. Sabitledim. Şöyle bir görüntü. Karşı tarafla aynı değil. Onun için hani tedirgin olmasın yine arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aynı şekilde yine tepesine bir, bir sonraki bağlantıya bir. Kenar tığlamasını yaptığımızda iki tarafta aynı şekilde görünecek. Hiç problem olmayacak. Endişelenmeyin o konuda. Devam edelim şimdi. Bu sırayı da yine tepeye bir, bir sonraki bağlantıya bir şeklinde sıra sonuna kadar gidelim. Ben yine gereksiz uzatmamak için kapatayım videomu. Şu noktaya kadar geleceğim.
Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi şöyle bakalım şurası. Şimdi bulunduğum noktaya bakın, batacak bağlantı şuradaki kaldı. Burayı ikiye ayırdık ya, birleştirdikten sonra tek taraflı şuradan battım, bu tarafa batılmadı. Şimdi burada bir fıstık buraya, İpi üzerine aldım, bir fıstık buraya, iki tane oldu. Tekrar üzerine aldım. Şurada ilk yaptığım fıstığın tepesine de üçüncü fıstığı yapıyorum. Buradaki aradaki bağlantı fıstığımız bu da. Bu üçünü birlikte toplayıp kapatıp sabitleyerek ilk sırayı tamamlamış oldum. Bakın şurayı göstereceğim. Burası da şöyle birleştirdiğimizde aynı şekilde olacak hanımlar. Şimdi bir fıstık yapıyorum üzerine, toplayıp kapattım. Tekrar tepesine bir, ipi üzerine aldım, bir sonraki bağlantıya bir, ikişerli ikişerli yine kutu tekniği yaparak bir sıra dolanıp gelelim. Şöyle dolanıp bitirelim burayı. Evet, bir sıra daha dolanıp geldim. Şöyle burada son bir bağlantım kaldı. Tepeye bir tane fıstık üzerine aldım. Son bağlantıya bir tane fıstık üzerine aldım. Sıra başındaki fıstığımızın tepesine bir tane fıstık yapıp üçünü birlikte toplayıp kapatacağız. Böylelikle burayı tamamlamış olduk. Burada bakın şuradaki kısmı daha uzatmak isterseniz bir sıra iki sıra daha devam edebilirsiniz. Uzunluğu size kalmış. Ben burada bırakacağım. Yeterli benim için. Görsel açıdan yeterli uzunlukta diye düşünüyorum. Kullanış açısından da ekstra uzunluğun ekstra bir farkı e, olmadığı kanaatindeyim. Bu şekilde bırakacağım. Onun için hem bir de kenar e, sırasına gideceğiz şimdi. Evet, koyu pembe ipimle devam edeceğim. Buradan şöyle köşe kısmından bakın şurada bir iki tane fıstık bırakmıştık ya. Buradan geçirdim. Aynı şekilde karşıdan da geçirdim tığımı. Buraya ilmeğimi atıyorum. Sabitledim. Bir fıstık hemen. Şöyle iki taraflı batarak hem karşıdan batıyorum hem buradan. İki katı birlikte birleştirip tekrar üzerine aldım bir sonraki bağlantıya. İkisine birden yine.
Bu iki taneyi birlikte topladım. Kapattım. Uzattım. Tekrar ilmeğimi bir, iki, üç. Burada tek seferde çıkardım, bir zincir çektim. Dibine indim. İkisini bir toplayıp sabitledim. Uzattım tekrar bulunduğum noktaya bir. İpimi şöyle aşağı atayım. Bulunduğum noktaya bir, bir sonraki bağlantıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topladım. Kapattım, sabitledim. Tekrar uzatıyorum. bir, iki, üç. Tek hamlede çıkardım. Kapattım. Dibine indim. Bu ikisini birlikte kapatıp sabitledim. Tekrar uzattım. Köşedeyiz şimdi. Bakın köşede bir fıstık tepeye yaptım. Tekrar üzerine aldım. Bir fıstık daha dibine batıyorum. Aynı noktaya ikinci kez battım. Bu ikisini birlikte topladım. Kapattım. Yine şuradaki küçük bonibon, pompon ne derseniz artık üç defa doladım. Tek seferde kapattım. Dibine battım. İkisini bir alarak sabitledim. Bu şekilde köşe detayını da yapmış oluyoruz. Bulunduğum noktaya bir tane fıstık, bir sonrakine bir tane fıstık. Artık bu şekilde ilerleyeceğiz. İkisini bir topladım, kapattım, uzattım. Üç defa sarıyorum. Tek seferde topladım, sabitledim. Dibine indim, ikisini bir kapattım, zincirimi çektim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Köşe detayımız şurası hanımlar. Yani aynı şekilde aslında e, ilerliyoruz ama köşeye iki kere batıyoruz. Aynı şekilde bu köşeye de, bu köşeye de, bu köşeye de bu şekilde detayımızı yapacağız. Onun dışında ilerleyişim, ilerleyişimizde buraya bir fıstık, bir sonraki bağlantıya bir fıstık, iki katı alıyoruz hep çünkü birleştiriyoruz hem kenar tığını yaparken. İkisini bir topladık. Kapatıp sabitledikten sonra üç sarıyorum.
Şöyle kenara çekeyim. Kapatınca halledeceğim onu. Tek seferde kapattım. Dibine indim. Sabitledim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Bütün etrafını bu şekilde kenar tığımızı giderek tamamlayıp gelelim. Evet, bütün etrafını dolandım. Şimdi şöyle son köşeye geldim. Bakın köşede iki kere batış yaptıktan sonra bu tepe kısmına fıstığımı yaptım. Şuradaki son bağlantıya, burası zincirle yani örümcek ile birleştirdiğimiz nokta. Şuraya fıstığımı yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. Bakın tepede bir sonraki bağlantıda üzerine aldım ve şuraya tam köşeye yine bir sonraki bağlantıya batıyorum. Burası tam karşı tarafta başladığımız nokta. Şöyle karşılıklı denk gelecek şekilde batış yapıp üç defa yeter. Üçünü bir topluyorum burada. Üçünü bir topladım. Sabitledikten sonra buraya küçük pomponumuzu yapalım. İpimizi keselim. Evet, kalan ipleri sonra keseceğim. Şimdi şu üst kısmına kenar tığımı başlayacağım. Şöyle herhangi bir noktasından tığımı geçirip hemen buraya ilk fıstığımı yapıyorum. Sonrası zaten kenar tığımızın aynısı. Bir fıstık yapıp kapattıktan sonra ipimin katı ayrıldı sanırım. Şöyle bir fıstık yaptım. Kapattım, sabitledim. bir, iki, üç yaptım, kapattım. Dibine sık iğne ile battım. Sonra ilk fıstığın tepesine bir, bir sonraki bağlantıya bir fıstık, ikisini bir topluyorum. Tepesine pomponumu yapıyorum derken bütün e, uç kısmı, kenar kısmı bu şekilde dolanalım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım, gelelim. Evet, bu kenar kısmını da tamamlayıp geldim. Şöyle. Bu aşamadan sonra kelebek motiflerimiz var. E, motiflerimizin linkini şöyle şuraya bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyerek yapabilirsiniz. Kelebeklerimizi daha öncesinde bir videoda anlatımını yapmıştım. Tekrar tekrar uzatmak istemiyorum burada. Şu şekilde bunları da dikerek tamamlayacağım. İster dikebilirsiniz, ister birer e, lif ipiyle iç kısmına geçirerek sabitleyebilirsiniz. Ha, bu arada e, diğer kare olan e, parçada da belirtmiştim.
Şöyle ister tek kelebekle, ister iki ya da üç ya da farklı renklerde bu şekilde kombinleyebilirsiniz. Tamamen sizin elinizde. Ben kare olanı da şu şekilde yaptım. Bunu da bu şekilde yaparak tamamlamış olacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel, rengarenk böyle çeyizlere yakışır bir model oldu bence. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videolarımdan haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirim seslerini açıp tümü olarak işaretlerseniz çok sevinirim. Bundan sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.